Uydu mu? Uyum sağladı mı? Yanaş babacığım. İzleyenlere bir sürpriz yapalım şurada. Bismillah. Bunu kaldırıyorum. Dumanı alıyoruz. Helal. İki günde kaptın işi ha. Arkadaşlar burada bir tane şöyle bir sırlı balımız var. Onu bir alttan çektim. Şu sol kanattan çektim arkadaşlar. Bakalım hiçbir gelişme var mı? Evet. Bu mevsimde bu bal maşallah. Değil mi? Güzel olmuş. Arkadaşlar karniyol bu arı. Yani şu anda on ikinci çıtayı vermişim buna ama bakalım bu tarafı nasıl? Bu tarafta fazla yok arkadaşlar. Duvar çıtası olduğu için sırlamış. Çok da güzel maşallah. Ee, üst tarafta bunu inşallah şey yapar, doldurur. Evet arkadaşlar, bu da bizim